Balta Limanı'ndan Etiler'e çıkan yokuştayım. Göbekten döndüm, yokuştan çıkıyorum. İnanılmaz derecede sis var. Motorumun uzunları açık ve gerçekten ilerisini görmüyorum. Yaklaşık yirmi ile gidiyorum. Yani akşam saati olduğu için buralarda fazla köpek oluyor. O yüzden pat diye önüme çıkmasın diye yavaş yavaş gidiyorum, görüyorsunuz. Gerçekten hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey. Bak şurada arkadaş var. Arkadaşı bile görmüyorum. Zebani gibi geçmiş yemin ederim. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Eğer Balta Limanı'ndan Etiler'e çıkacaksanız dikkatli olun. Gerçekten inanılmaz derecede sis var. Hiçbir şey gözükmüyor. İstinye Dere içindeyim. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne pakete gidiyorum ve hava inanılmaz derecede sisli. Saat şu an dokuz civarı. Önümü bile göremiyorum. Yani o kadar sis var. Önümü bile göremiyorum.